Bir taraftan da kibirle tevazu arasında bir sınav. Bugün hepimiz burada bu sınavlardan birisinin tecellisi için bulunuyoruz. Köprübaşı'na birçok kez geldiğimde Allah rahmet eylesin, cenazesinde bulunamadık ama adının hayırla yad edileceği, kıymetli eşi Hatice annemizin adının hayırla yad edileceği bir hizmette burada bulunuyoruz. Aslan amcamız nezaketiyle, zarifliğiyle ama aynı zamanda beyefendiliğiyle, aynı zamanda Karadeniz insanının o kuşatıcılığıyla ve sevgisiyle yüzündeki tebessüm ve bir insana iyi ki geldim ve iyi ki onu gördüm dedirtecek anlayışıyla birlikte bizi burada karşılardı. Türkiye'nin birçok yerine gidiyorum. Birçok yerinde birçok insanla karşılaşıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ama kendisini fark ettirecek, karşılaştığı insana bir sorumluluk yükleyecek bir saygı abidesini ve güzel bir anlayışı hep burada köprü başında görür. Bundan hem heyecan duyardık, hem mutluluk duyardık, hem de büyük bir sıcaklık ve samimiyet hissederdik. Allah rahmet eylesin. Allah cennetiyle, cemaliyle buluştursun. Ve bugün o ve kıymetli hanımefendisi adına evlatları, yakınları burada çok güzel bir eseri icra ettiler. Tam da Aslan amcanın ve kıymetli eşinin hayatının bir manzumu gibi, bir özeti gibi burada bu eseri icra ettiler. Eseri icra edenler, onu bir vesileyle burada bir hizmetle buluşturanlar kadar bugün buradaki bu hayır haline Teşrif edenler de aynı kıymettedir. Onun için başta kıymetli Aydın Valimiz Hüseyin Aksoy Bey, aynı zamanda çok kıymetli anneleri, aileleri ve yine bu güzel anaokulunun burada açılmasına, bu hayrın burada açılmasına şahitlik eden sizler, kıymetli hemşehrilerimiz, burada valilerimiz var, belediye başkanlarımız var, benim kıymetli milletvekili arkadaşlarım var, Türkiye'nin birçok yerinden var. Sayın Valimiz hizmet ettiği yerlerdeki dostları, yakınları var. Elbette Köprübaşılı hemşehrileri var. Her birinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor. Anaokulumuzun hayırlı olmasını diliyor. Her birinizin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'le Sayın Valimizle Aydın'da bir araya geldiğimizde bu eseri de Sayın Valimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ettiler. Bu güzel anaokulunu. Ufak tefek dokunuşlarda oldu Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları oldu. Allah razı olsun. Bu açılış vesilesiyle kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da hem aileye hayırlı olsun dileklerini, hem burada bulunan çok kıymetli hemşehrilerimize, Köprübaşılı hemşehrilerimize selamlarını, sevgilerini ve muhabbetlerini üzerimde emanettir sizlere iletmek istiyorum. Biraz önce Kancıoğlu ailesinin Sürmene'de yapmak için temelini attıkları özel gereksinimli bir okulun, özel gereksinimli çocuklar için yapılan bir okulun oradaki o adımında birlikteydik. Orada söyledim, burada da söylemek isterim. Hizmet nasip işidir. Önünüzden geçer dokunamazsınız. Kapınıza kadar gelir yapamazsınız, gerçekleştiremezsiniz, beceremezsiniz. Cenab-ı Allah nasip edecek. Ve burada hem orada da ifade ettiğim gibi Aksoy ailesi sadece bir anaokulu yapmadı. Hatice Hanım'la Aslan Bey'in isimlerini oraya nakşederek amel defterlerini sürekli açık tutacak bir adımı attı. Her gelen çocuk nasiplenecek. Anneler, babalar dua edecekler. Öğretmenler güzel bir tesiste hizmet verdikleri için, güzel bir okulda hizmet verdikleri için teşekkürlerini ve şükranlarını iletecekler.
Aynı zamanda bir kişinin doğduğu yere hizmet etmesi kadar mübarek bir iş yoktur. O da ayrı bir hayır kapısıdır, ayrı bir amel kapısıdır. İyilik medeniyeti bizim milletimizin de ülkemizin de en önemli vasıflarından birisidir. Biz iyilik medeniyetinin çocuklarıyız. Yani konuşmama başlarken söylediğim aslında bu dünyanın kısa olduğunu, esasın ahir olduğunu ve oraya giderken burada güzel ameller bırakmanın doğru olduğunu ifade ettiğimde karşılaştırmalar yaptım. Hemen yanı başımızda Suriye var. Binlerce kilometre ötede Arakanlı Müslümanlar var, Bangladeş'te yaşıyorlar. Yemen var. Dünyanın en büyük ekonomik krizlerinden birisini yaşayan Lübnan var. Bundan 2-3 ay önce veya 4 ayda oluyor olabilir, Türkiye'yi ziyaret ettiler. Külliyede Sayın Cumhurbaşkanımızın misafiri oldular. Beraber idik. Sayın Cumhurbaşkanımız beni çağırdı bir konuşma üzerine. Lübnan'da 0-2 yaşındaki çocukların sütle buluşmaları imkansız hale gelmiş. Sadece bir dünya lideri değil, dünyaya vicdanı da vaaz eden Sayın Cumhurbaşkanımız, ahlakı, iyiliği, çalışkanlığı, kardeşliğin ne olduğunu anlatmaya çalışan Sayın Cumhurbaşkanımız bana bir talimat verdi. Dedi ki Lübnan'daki 0-2 yaşındaki çocukların bütün süt ihtiyacını biz karşılayacağız. O günden itibaren bizim iyilik gemilerimiz Lübnan'a gider. Mersin'den kalkar, Lübnan'a gider. Geçen 15 gün önce AFAD Başkanımız Lübnan'daydı. Orada tarif şöyle. Denizin ötesinde bir hayırlar ülkesi var. Adı Türkiye. Denizin ötesinde bir hayırlar milleti var. Adı Türk milleti. Denizin ötesinde bir lider var. Hayır lideri, adı Recep Tayyip Erdoğan. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Hangi görevleri yaparsanız yapın. İsterse azametinizden dünya korksun. İsterse gücünüzden herkes titresin. Ama en büyük güç iyiliktir.
Ve bu millet bu karakterde bir millettir. Allah'a hamdolsun. Biraz önce aşağıda Sürmene'de ifade ettiğimiz gibi orada da bir hayır, burada da güzel bir iyiliğin ve hayrın hep beraber semeresini görüyoruz. Şükürler olsun. Sadece orada değil. Allah kimseyi kendi memleketinden uzak etmesin. Bundan bir ay, 1,5 ay önce İdlib'e gittiğimde 75-78 yaşlarında bir yaşlı nine, evlat dedi, biz Arapça anlatıyor, bana tercüme ediyorlar. Onlar nazır diyorlar, vezir diyorlar. Biz ne zaman kendi memleketimize döneceğiz? Dedim ki kendi memleketinizdesiniz. Ben Halep'e dönmek istiyorum dedi. Ukrayna Savaşı başladığında, Ukrayna-Rusya Savaşı, kimse bu savaşın bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedi. Sadece bir rakam vermek isterim. Ukrayna'dan Avrupa'ya giden Ukraynalı sayısı 10 milyonu aştı. İçimizden hiçbirimiz o insanların Avrupa'da ne kadar kalacağını bilmiyorlar. Veya bizim ülkemize de gelenler oldu. Başka ülkelere de gidenler oldu. Bu savaşın ne kadar zaman süre sonra biteceğini de bilmiyorlar. Bunun maliyetini de bilmiyorlar. Hiçbir şeyi bilmiyorlar. Ama beni bağışlayın. Sadece siyaset uğruna Avrupa'nın belki de insanlığa en yakışmayan karakterlerinden birisi olan yabancı düşmanlığını bu ülkeye nakşetmek isteyenler sadece bir tek oy uğruna memleketimizi farklı göstermeye, insanlarımızı farklı göstermeye, bizi bir ırkçılığın içerisine koymaya ve bizi esas itibariyle biraz önce anlatmaya çalıştığım o güzel karakterimizden ayırmaya çalışıyorlar. Biz Müslümanız. Hiç kimse Peygamber Efendimizin veda hutbesini unutmasın. Hiç kimsenin zihninden çıkmasın. Biz bu topraklarda etrafımızdaki bütün coğrafyanın karşı karşıya kaldığı sıkıntılarının sorumluluğunu yaşayan bir milletiz. Bugüne kadar kimseye sırtımız dönmedi. Annemiz de bize böyle öğretmedi. Babamız da bize böyle öğretmedi. Şimdi biz okul açıyoruz. Bilesiniz ki burada hayırla açtığımız bu okulların benzerini biraz önce bahsettiğim coğrafyalarda açan bir milletin sahibiyiz biz. Bir milletin evlatlarıyız.
Suriye'de, Çobanbey'de, Resulen'de, Tel Abyad'da, Azez'de, Mare'de, Elbap'ta, Afrin'de öğretmenlerimizle birlikte biz bu okulları açıyoruz. Avrupa ve Amerika'nın en çok korktuğu işlerden bir tanesi radikalleşmedir. Ne yapıyorlar? Bu çocuklar bu travmalardan nasıl kurtulacaklar? Milyonlarca insan bu travmalardan nasıl kurtulacak? Nasıl dünyaya düşmanlık etme aklından vazgeçecekler? Nasıl yaşadıklarında kimse kendilerine sahip çıkmadı diye buğz edecekler ve kızacaklar? Kim engelleyecek bunu? Ne olacak Amerika'nın günlük 50 bin dolarlık, yıllık 50 bin dolarlık kişi başına gelir seviyesi? Ne olacak Avrupa'nın yıllık 30 bin dolarlık, 40 bin dolarlık kişi başına gelir seviyesi? Ne yapacaklar? Ne yapacaklar bu paraları? Çaresiz kalacaklar. Pandemide çaresiz kaldılar mı? Evlerinden dışarı çıkamadılar. Herkese hava atıyorlardı. Biz 50 yıl sonramızı, 100 yıl sonramızı hesap ediyoruz. Neyi hesap etmişler? Burunların ötesini göremiyorlar. Rusya gazı vermediği zaman kışın tir tir titreyecekler. Hani sizin 50 yıllık, 100 yıllık hesaplarınız ve planlarınız? Bir tek hesapları ve planları var. Avrupa'nın da, Amerika'nın da, Batı'nın da bir tek hesapları ve planları var. Mazlum milletleri, mağdur milletleri ve onların üzerinde yaşadıkları coğrafyayı sömürmek ve onları köleleştirmek. Başka hiçbir planları yoktur. Hiçbir planları da olmamıştır. Milletimizin bu konudaki hassasiyeti ecdadımızın neyse bugün de aynı devam edecektir. Gelecek nesillerimizin de o olacak. Şu isim şurada asılacak mı? Asılacak. Hatice Aslan Aksoy İlkokulu. Bizden sonraki gelecek nesiller diyecekler mi ki bunu kim yaptı? Ve niçin yaptı? Ve bizden sonra gelecek nesiller öğretimini sadece şu sınıfların içerisinde almayacaklar. Hayattan alacaklar. Binalardan alacaklar. Yollardan alacaklar. Ağaçlardan ve ormanlardan alacaklar. Yaşadıklarımızdan, annelerinden, babalarından, atalarından ve dedelerinden alacaklar. Biz böyle bir millet olmaya devam edeceğiz. Pakistan'a gittik 15 gün önce. Buradan 5,5 saat uçakla İslamabad'a indik. Oradan toplantılarımızı yapıp 2,5 saat Karaçi'ye gittik uçakla. Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey'le. Oradan 2,5 saat helikopterle gidebileceğimiz bir vilayete gittik. Oradan da 3,5 saat yolları Allahu alem ifade etmeye gerek yok.
Her tarafı su, şehirleri gezmeye gittik. 1/3'ü sular altında. Ne yapmalıydık? Biz sırtımızı mı dönmeliydik? Onlar Hindistan Müslümanları olduğu zaman Pakistanlar kollarındaki bilezikleri sıyırarak buraya Gazi Mustafa Kemal kurtuluş mücadelesini başlattığı andan itibaren silah eksikliği çekmeyelim diye bu ülkeye gönderdiler. Kalan parayla da ne yapıldığını söyleyeyim. İş Bankası kuruldu Türkiye'de. Nasıl biz bugün dünyaya sahip çıkıyorsak, Allah muhafaza, gün gelir bu elimizi uzattığımız insanlar da bize sahip çıkarlar. Tam 30 bin çadır gönderdik şu ana kadar. Tam 250 bin gıda paketi gönderdik. Sayın Cumhurbaşkanımız talimat verdi. 100 bin çadır gönderilecek. Sadece size şunu söyleyeyim. Elazığ, Malatya depreminde verdiğimiz çadır miktarı 30 bin. 100 bin çadır göndereceğiz. Bu milletin gayretleriyle, bu milletin emekleriyle trenler gidiyor, uçaklar gidiyor. Hiçbir şeyimiz eksilmiyor. Hiç merak etmeyin. Her şeyimiz daha fazlalaşıyor. Her sıkıntıya girdiğimizde o insanların duaları ve Cenab-ı Allah'ın mükafatıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu işe devam edeceğiz. Ve bizim dünyaya söyleyecek sözümüz var. Hep birlikte söyleyecek sözümüz var. Bizi itmeye çalışıyorlar. Bizim karakterimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi, ananelerimizi, bizim medeniyetimizi başkalaştırmaya çalışıyorlar. Başkalaştıramadıkları ortada. Biraz önce de bir temel attık. Şimdi de bir anaokulu açıyoruz Allah'ın izniyle. Türkiye'nin her tarafında böyle. 6 yıl aşkın İçişleri Bakanlığı görevini Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle beraber yapıyorum. Şöyle bir huyum var. Kendi yaptığımız binalarla ilgili bir açılış yapmam. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız toplu açılışlara bunları yapar. Orada öyle bir edep tavrım var. Onu devam ettiririm. Ama birisi Türkiye'nin neresinde olursa olsun ben bir hayır binası açtım. Ya bunun hizmet yapmak için bunun açılışına katılır mısınız, temelini atar mısınız dediği zaman ben koşa koşa giderim. Sebebi şudur. Bu tip hizmetleri yapanlar takdir edilmelidir. Herkesin huzurunda onlara ağız dolusu teşekkür edilmelidir. Ve bunların devamının sağlanması için de hep birlikte onlara şükran duyguları hep birlikte iletilmelidir. Onun için Türkiye'nin her tarafından insanlar burada. Belediye başkanları burada. Milletvekilleri burada. Vali arkadaşlarımız burada.
Bu güzel bir hizmet. Gelecek nesillere bırakabilecek en güzel miraslardan da bir tanesidir. Onun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sadece burada kalmış değil, bizim işte birçok ilçemizde kaymakamlık binalarımız, emniyet binalarımız, jandarma binalarımız şu süreç içerisinde bitti. Bitmeyenler var. En nihayetinde şimdi Sürmene'de de ihalesi yapıldı, yapılacak. Araklı'da içine girmiş oldu, Arsin'de içine girmiş oldu, Yomra'da tamamlanıyor. Ortahisar'da bitmiş. Akçaabat'ta hem yeni binalar yapıldı hem eskisi revizyon yapıldı, renove edildi. Emniyet binaları yapıldı ama en önemlilerinden bir tanesi de benim çok hoşuma giden işlerden, bugün ona da vesile olacak. Bizim eski Trabzon vilayeti binamızı bu akşam inşallah onu da bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunacağız. Eski haliyle beraber hizmeti açmış olacağız. Birçok hizmet yapılıyor ve gerçekleştiriliyor. Buradan muradım şu. Allah'a çok şükürler olsun. Elbette ki bir takım sıkıntılar ve dertler yaşayabiliriz. Dünyada yaşıyor. Ukrayna-Rusya savaşını biz çıkarmadık. Afganistan'ı yıllarca biz işgal etmedik. Pakistan'ı biz bu zorlukların ve istikrarsızlıklar içerisinde itmedik. Irak'a demokrasi getireceğim diye Irak'ı biz işgal etmedik. Suriye iç savaşını ve vekalet savaşlarını biz çıkarmadık. Filistin'e bu mezalimi biz kendimiz göstermedik. Bizim Yemen aynısı. Libya'daki bu karmaşıklığı biz sağlamadık. Lübnan'daki bu ekonomik krizi ve bu yoksulluğu biz ortaya koymadık. Bunların hiçbirisini Orta Doğu'da, Balkanlar'da neredeyse Balkanları bir barut fıçısı haline getirebilecek bir anlayışı biz terk etmedik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz bunların hepsini düzeltmeye çalışıyoruz. Amerika, Avrupa bozuyor, biz düzeltmeye çalışıyoruz. Ama bizim yapmamız gereken bir şey var. Çocuklarımızı okulla buluşturmalıyız. 81 ilde üniversitelerle buluşturduğumuz gibi. Onlara dünyanın en iyi eğitimlerinden birisini vermeliyiz. Öğretmenlerimiz de, muallimlerimiz de, üniversitedeki akademisyenlerimiz de, hocalarımızla beraber. Bunu sadece 780 bin kilometrede yaşayan bu çocuklarımız için yapmamalıyız. Bizim başka bir rolümüz daha var. Rolümüz şudur. Biz Suriye'de, biz Irak'ta, biz etrafımızdaki coğrafyada biraz önce saydığım Afganistan'dan Pakistan'a da rol model bir ülke olmalıyız. Kendi kendine ayakta durabilen, Amerika'dan ve Avrupa'dan bu parmak sallandığında siz kimsiniz, biz sizden korkmuyoruz, kendi işimize bakabiliyoruz diyen bir anlayış ortaya koyabilecek bir millet olunabileceğini her tarafa göstermeliyiz. Biz bunu beraber sağlamalıyız. Biz bunu gerçekleştirmeliyiz. Bugün de gerçekleştiriyoruz.
Yoksa bizim burnumuzu Afrin'e sokmazlardı. Yoksa bizim burnumuzu Cerablus'a, Azez'e, Mare'ye sokmazlardı. Antep'ten Hatay'a kadar, Kilis'ten o coğrafyada Şanlıurfa'ya kadar her yeri sabahtan akşama kadar huzurunuza söylemek istiyorum. Havanlarla teröristlerin tacizi altında bırakırlardı. Bunu Amerika'da böyle ister, Avrupa'da böyle ister. Başımız dertten kurtulmasın isterler. Biz onlara müsamaha göstermemeliyiz. Onun için çocuklarımızı, gençlerimizi iyi eğitimle buluşturmalıyız. Bu okulun belki de en önemli sağlayacaklarından, biraz önce Sürme'deki okulun en iyi sağlayacaklarından bir tanesi de budur. Bunu da gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle öncelikle bu anaokulunun yapılmasına katkı koyan başta Aydın Valimize ve ailesine bu katkıyı ellerine gelen imkanlarla bundan da şu katkıları almayalım diye değerlendiren mühendisinden mimarına kadar her birine ayrı ayrı minnet ve şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Burası Köprübaşı Türkiye'ye imzasını atmış bir ilçedir. Onun için eğitimi de önemlidir. İmzasını şunun için atmıştır. Kıymetli valimiz 21 yıldır Türkiye'de valilik yapmaktadır. En uzun valilik görevini yapanlardandır. Yine hepimizin gençliğinde ortaya koyduğu tavırlarla birlikte hakikaten Türkiye'ye örnek olan rahmetli Adnan Kahveci'den yine Yazıcıoğlu valimize kadar bu topraklarda yetişmiş söyleyeceğim. Bu topraklarda yetişmiş hakikaten kıymetli değerler var. Bugün de kabinede birlikte olduğumuz, birlikte görev yaptığımız benim kıymetli arkadaşım Mehmet Muş kardeşim de Köprübaşılı. Onun da büyük hizmetleri var, büyük hizmetleri olacak. İnşallah büyük hizmetlerle bu ülkemizle ve şehrimizle beraber buluşacak. Buna olan inancım da tamdır. Tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Takdir ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah hizmetlerini devam ettirsin diyorum. Demin söylerken bir cümleyi unuttum. Onun için onu söylemem lazım. O da şu. Kaymakamlıkları anlatırken valim hatırlatmıyorsun da birçok ilçede bunları yaptık. Şalpazarı'da var.
Köprü başında hani bizim buralarda derler ya yerim dar oynayamıyorum diye. Hakikaten bir yer problemimiz vardı. Aradık, taradık, taraştırdık. Maalesef bir yer bulamadık. Sonra dediler ki Aksoy ailesinin, Hüseyin Beylerin bir yerleri var. Ben de kendisini telefonla aradım. Hatta belki de daha sonra da karşılaştık. Beraber olduk. Dedim ki ya bu bizim hazır buralardayken bu köprü başına da bir kaymakamlık binası yapıverelim. Sizin de bir yeriniz var dedim. Allah razı olsun. Onlar yine büyük bir alicenaplık gösterdiler. Ve kendi yerlerini burada bir hükümet konağı yapılması için valiliğimize tahsis ettiler. Şimdi planları, projeleri, diğer noktaları yapılıyor. İnşallah en kısa zamanda yine Sayın Valimizin ve Aksoy ailesinin tahsis ettiği bu güzel yere güzel bir hükümet konağı, kaymakamlık binası da yaptırmış olacağız. Bu vesileyle huzurunuzda hayırlarını sadece burada bırakmayan, aynı zamanda Köprübaşı'nın güzel bir hizmetle buluşmasına vesile olan Aksoy ailesine tekrar şükranlarımızı ifade ediyor ve yine huzurunuzda Aslan amcaya Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyor. Allah'a emanet ediyor.